Hüseyin, hoş geldin kardeşim. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun kardeşim? Eloş, hoş geldin. Oo, Volkan hocam, hoş geldin. Aleykümselam. Yok be, o kadar da değil kanka. Bu neydi üstümdeki? Aman. Hangi son videoyla? Hangi video Volkan? 5 dakika yeni mi? 5 dakika önce video yüklemedim ki ben. He. Evet. Efendim kanki. Benim tadımı kaçırdı bu YouTube ya. O yüzden geç girdim. Giremedim bir türlü. Araştırma yapıyorum, olmuyor. Yayın açıyorum ben. Yayın açtıktan sonra, hatta şöyle yapalım mı? Sizden bir ricam var. Ben bu yayını kapatayım, bir daha tekrar açacağım. Diğer yayına geldiğimde hemen ardından açacağım. Anlatacağım nedenini. Çünkü YouTube otomatikman gizliye düşürüyor da. Ben hemen geliyorum. Tamam. Hemen hemen. Direkt kapatıp açacağım. Direkt kapatıp açacağım. Hiç beklemeyeceğim. Hemen kapatıyorum, geliyorum hemen. Çok fazla şey olmasın.